One Vision serisinden herkese merhaba. Ben Mehmet Nakilcioğlu. Sizlere S A P Business Teknoloji Platformu'nun sunduğu çözümlerden bahsedeceğim. S A P'nin Clean Core mimarisi ve hatta felsefe diyelim buna, bunun üzerine inşa ettiği yapılar var. B T P de bu inşanın kilit taşı gibi düşünebiliriz. Clean Core nedir diye başlayalım. Standart yapılarda minimum düzeyde değişiklik yap, benim önerdiğim veya yönlendirdiğim kadar müdahale et ve akışın dışına çok fazla çıkma dediği bir yapıdan söz ediyoruz. S A P biliyorsunuz ki bir disiplin. Bu disipline ayak uydurmalısın ki kontrollü ilerleyebilesin. Biz genellikle ne yapıyoruz? S A P'yi şirkete uyarlıyoruz. Bunun önüne geçmeyi S A P kendine şiar edinmiş diyebiliriz. B T P ise tüm bu sistem ve ürünlerin, bu ürünler cloud ürünler olabilir, Ariba, SuccessFactors, Analytics gibi. Hatta varsa third party ürünlerin tamamını entegre edebileceğimiz, veri alışverişi yapabileceğimiz ve bu verileri işleyip sunabileceğimiz bir ara yazılım olarak düşünülebilir. İçerisinde entegrasyonlar, yapay zeka, mobil application, process automation ve entegrasyon tool'ları gibi birçok işlevi barındıran bir ara katman olarak özetlemekte fayda var. S A P B T P hakkında daha fazla bilgi almak için bize ulaşabilirsiniz.